Konya'da bulunan Roma dönemine ait mozaikler zarar görmemeleri için üzerleri çatı ve özel malzemelerle kapatılarak korunuyor. Konya'nın Sarayönü ilçesi Ladik Mahallesi'ndeki inşaat sahasında Roma döneminden kalma spor tesisi olduğu değerlendirilen yapının tabanında bulunan mozaikle, yakın zamanda Karatay ilçesi Yağlıbayat Mahallesi'nde yer alan 2000 yıllık Roma Savatra Antik Kenti ile gün yüzüne çıkarılan mozaikler heyecan uyandırdı. Konya Arkeoloji Müzesi'nde ise farklı tarihlerde bulunan ve 1 ila 6. yüzyıllar arasında yapıldığı değerlendirilen Roma dönemlerine ait 20 parça mozaik ziyaretçilerini tarihi yolculuğa çıkarıyor. Müzeye gelen ziyaretçiler cenneti, saflığı ve ölümsüzlüğü simgeleyen iki tavus kuşu motifinin yer aldığı taban mozaiği ile karşılanıyor.
Tavus kuşu Bizans döneminde önemli figürlerden bir tanesidir. Saflığı, cenneti, ölümsüzlüğü simgelemektedir. Bu yüzden sık sık kiliselerde ve mozaiklerde bu tasvire rastlayabiliriz.
Kaçak kazı yapanların da hedefinde mozaikler var. Mozaik ve tarihi açısından zengin bir bölge olan Konya'da eserleri korumak için özenli çalışmalar yürütülüyor.
Konya zaten tarihi bakımdan zengin bir bölgemiz. Yani Çatalhöyük'te de bileceğiniz gibi çok eski dönemlerden beri yerleşim alanı olarak kullanılmış bir bölgemiz. O yüzden çoğu yerde mozaiklere rastlamamız mümkündür. Bunlar bizim rastladıklarımız, daha rastlamadığımız yüzlerce vardır eminim. Koruyabildiklerimizi yerinde korumaya çalışıyoruz en önemli olarak. Getirebildiklerimizi de müzeye getirip sergiliyoruz. Zaten işin en zor kısmı o zaman başlıyor. Bunlar çıktıktan sonra korumak. Korumak oldukça zor oluyor. Şu an hepsi koruma altında. Üzeri çatıyla kapatılıp, özel malzemelerle kapatılıp koruma altına alınmış.